Evet, merhabalar. 25 Mart 2024 Pazartesi günü haftanın ilk işlem günü seçim haftası Borsa İstanbul endekslerinden beklentimiz yüksek. Borsa İstanbul 100 endeksi de beklemiş olduğumuz üzere yukarı doğru hareket ettiğini görüyoruz. %1.01 9200 seviyesini geçmeye çalışıyor. Daha evvel de 3 sefer 9400 seviyesini geçmeye çalıştığını görmüştük. Tabii ki benim beklentim bu hafta itibariyle 10.000 seviyesinin üzerine çıkması yönünde. Seçim öncesi ufak da olsa bir rally bekliyorum Borsa İstanbul 100 endeksinden. Bakacağız, gözlemleyeceğiz. Analiz etmiş olduğumuz hisse senetlerinden POİP hisselerinden snpam hissesinin 9.55'te 91.6 TL'den güne başladı. Şöyle bir veri setimizi açalım. Evet, veri setini açtığımız vakit karşımıza çıkan 6 adet hisse senedimiz var. Bu 6 adet hisse senedinden bir tanesine bugün itibariyle biraz evvel toplu olarak alış emri verdim. Acaba hangi hisse senedi biraz sonra açıklayacağım. Odine Teknoloji hisse senediyle başlayalım. Zaten Odine Teknoloji hisse senedi alış emri verseydim gerçekleşmeyecekti. Neden? Şu an itibariyle 54 milyondan fazla alıcının olduğunu görmekteyiz Odine Teknoloji hisse senedinde. Evet, Patek hisse senedine baktığımız vakit ağırlıklı ortalama fiyatı 128.2 TL seviyelerinde şu an itibariyle 130 TL kadar hareket etti. 129.7 TL seviyelerinde işlem görüyor. Artemis Halı, Alves Kablo ve Mogan Enerji hisse senetleri eş zamanlı olarak tavanlarını yapan hisse senetlerinden de şu an itibariyle düzeltmelerini eş zamanlı olarak yapmaya devam ediyorlar. 3 hisse senedi de %2, %3 seviyelerinde aşağılara doğru hareket ettiğini görüyoruz. Evet, geçelim Sönmez Pamuklu hisse senedinde gün içerisinde 9.55'te gerçekleşen alıcılara satıcılara baktığımız vakit tabii ki %0.4 aşağılara doğru hareket ederek güne başlamıştı. Bir başka iştirak firması Sönmez Filament'in %7 seviyelerinde yukarı doğru hareket ettiğini görüyoruz. Alıcılarda Ziraat Yatırım, Ak Yatırım ve Yapı Kredi, satıcılarda da Halk Yatırım 5831 lotta ön planda. Bunun dışında da Vakıf ve Alaçı'yı görmekteyiz. snpam hisse senedi. Evet, şimdi de yatırım yapmış olduğumuz hisse senedini açalım. Ve 100.000 TL yatırım yapmış olduğumuz hisse senedimiz Pasifik Teknoloji Patek hisse senedi 128.8 TL'den 775 lot alış emrimizi verdik. 127.83 TL'den gerçekleşti ve sonrasında 8 lotta 127.8 TL'den alış emrimizi verdik ve toplamda yine 127.8 TL'den bu alış emrimiz de gerçekleşti ve toplamda 783 lot Patek hisse senedi alış emrimiz bugün itibariyle gerçekleşti. Tabii ki önümüzdeki süreçlerde analiz etmeye devam edeceğiz. Yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi fikrine, kendi planına göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.